Evet millet, Call of Duty Modern Warfare 3 Türkçe yama nasıl kurulur? Hemen buna bakalım. Hızlıca özetleyelim, geçelim. Öncelikle oyunçeviri.com ekibine bu çeviriyi yaptıkları için teşekkür ederim. Bakın oyunçeviri.com'un başkanına değil, bu çeviride emeği geçen herkese teşekkür ederim. Çünkü oyun çeviri ekipleri kendileri birazcık şerefsizlerdir. Sitedeki birçok olayı hani nasıl anlatayım, Türkçe çevirmen ekibini kaybetme sebepleri falan bellidir. Bunları öğrenmek isterseniz Barkın Out'un Türkçe Çeviri adlı podcast'ini dinleyebilirsiniz. Onun dışında biz böyle bir 20 saniyemizi bekleyelim. Bu süre içinde <clears throat> Türkçe yamayı kuramayan olursa Discord adresimize gelebilirler. Aşağıda açıklama linkini bırakacağım. Burada Ankara lakaplı hükümetteki kişiye yazabilirsiniz. O benim. Yani ben oluyorum. <laughs> Yazarsınız ve yardım alırsınız inanın ki. Kullanıcı adım da şu şekilde. İsterseniz arkadaş olarak ekleyip de gelebilirsiniz de, fark etmez. Hemen şöyle kurmaya başlayalım. Modern Warfare 3 kur diyelim. Şu an kuruyor. Biraz uzun sürecek. Ben burada donduruyorum. Bittiği zaman geleceğim. Yamamız bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir oyunumuzu kontrol edelim. Ondan sonra olmuş mu olmamış mı göreceğiz. Şimdi Yama'da şöyle bir şey var. Yama oyunu Türkçe altyazıya çevirmiyor. Yama oyunu Türkçe dublaja çeviriyor sadece. Campaign diyorum. New game diyorum. En kolay şekilde açtım. Tamam, buraları hemen geçelim. Konuşma duyacağım bir sahne bekliyorum.
Onu içeri getirin.
Evet. Siz de rahat duyun.
Soap da nasıl bir isim öyle? The safe house is up ahead.
Bence güzel, başarılı.
Geri gel, geri gel.
Geri gel, geri gel. Güzel, güzel çalışıyor. Tamam.
Bir, temiz.
Şimdi Yama'da çok ufak kaymalar var. Bunu söyleyeyim. Yani bunu bilerek gelin. Kapatıyorum oyunu. Evet, yamalar bu kadar da. Gelmek isteyenler için, ayrıntılı bilgi için buradan yardım alabilirsiniz. Discord adresim burada. Kanal davetinde açıklamaya bırakırım işte öyle bir şey. Videoyu da beğenin ha. O kadar emek veriyorum, hadi.